Merhaba arkadaşlar, Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Ki bu serimizde deneme 5 ile devam ediyoruz. Yine görüntülenme sayısı geçtiği için bu videoyu da yayınlıyorum. Bunun dışında arkadaşlar gelecek olan videolar, özellikle planlamam tabii olur olmaz o garantiyi tabii ki veremiyoruz ama bundan sonraki planlamamda şu var. Özellikle bayramdan sonra sınava kadar yaklaşık 15 tane deneme paylaşmayı hedefliyorum. Yani her gün olacak şekilde yaklaşık 15 deneme paylaşma niyetim var. Tabii bunun için yine yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Deneme 5'te devam edelim. Bu serimizi de bu şekilde devam ettirmiş olalım. Göreceli yani özel konum bir yerin kendine has özellikleri olarak özetlenebilir. Aşağıdaki özelliklerden hangisi Türkiye'nin göreceli konumuyla ilgilidir? Akdeniz makro iklim alanının etkisinde bulunması. Makro iklim büyük iklim tipleri olarak dikkate alınmakta ve Türkiye'de Akdeniz ikliminin görülmesi orta kuşak matematik konumla alakalı olmaktadır. Kuzeyden esen yerel rüzgarların sıcaklığı düşürmesi, bu bakıldığında özellik olarak yine kuzey yarımkürede yer almamız enlemle alakalı matematik konumdur. Aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması özel konum şartlarıyla açıklanmakta, yer şekilleri, karasallık gibi faktörleri dikkate alıyoruz. Ama dört mevsimin belirgin olarak yaşanması deseydi o özel konum değil matematik konumla açıklanmaktaydı. Doğuda yerel saatin ileri olması boylam, tan ve grup süreleri ki tan baktığımızda burada doğuş, grup batış. Bu da yine enlem faktörü matematik konumla açıklanıyor. Bize özel konum dendiği için doğru cevabımız C şıkkı oldu. Sıradaki sorumuzda Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Toros Dağları'nın kıyıya paralel uzanması nedeniyle iç kesimlere ulaşım zordur ve geçitlerle sağlanır. Bu yer şekilleriyle alakalı bir durumdur. Batı Anadolu'da kıyıdaki girinti çıkıntının fazla olmasının temel nedeni kırıklı dağların varlığı değildir. Ki eğer böyle olsaydı Nur Dağları da kırıklı bir yapıya sahip ama bulunduğu alan Ege kadar girintili çıkıntılı kıyı kısmında değil. O yüzden burada temel sebep kırıklı dağ ya da kıvrımlı dağ değildir. Burada dağların kıyıya göre uzanış doğrultusudur. Burada kıyıya dik uzandığı için o yüzden girinti çıkıntı fazladır. Yani bunu ben orada baktığımda etken olarak dikkate alamıyorum. Temel neden olarak dikkate alamıyorum. Doğu Anadolu bölgesinde Van Gölü çevresinde volkan konileri bulunur ki Nemrut gibi, onun dışında Süphan gibi, Tendürek gibi, Ağrı gibi bu alanlara dikkate alıyoruz. İç Anadolu bölgesinde ova ve platolar geniş yer kaplıyor ki ovalarımız da var. Konya Ovası var mesela, Çubuk Ankara'da. Bunun dışında platolar Haymana, Cihanbeyli, Bozok, yani birçok platoda sayabiliyoruz. Güneydoğu Anadolu'da yer şekilleri bakımından oldukça sade bir özellik görüyoruz. Çünkü bu alanlara baktığımızda genelde ovalık ya da platoluk alanlardan oluşmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim.
Kuzey Anadolu dağları Anadolu'nun kuzeyini kıyıya paralel birkaç sıra halinde kuşatan sıra dağlardır. Orojenez sonucu oluşan bu kıvrım dağları Alp orojenezi sonucunda oluşmuştur. Bu dağlar 3 ana bölüme ayrılır. Doğu Karadeniz Dağları, Orta Karadeniz Dağları, Batı Karadeniz Dağları şeklinde. Orta Karadeniz'de dağların yüksekliği Doğu ve Batı Karadeniz'e göre daha azdır. Sınıflandırırsak Doğu Karadeniz en yüksek, Batı Karadeniz daha sonra ve Orta Karadeniz en alçak kısmı oluşturuyor bu dağ sıraları içerisinde. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kuzey Anadolu dağları arasında yükselti ortalaması en az olan dağ grubudur? Küre Batı Karadeniz'de, Ilgaz Batı Karadeniz'de, Kaçkar Doğu, Köroğlu Batı ama Canik Dağları Orta Karadeniz'de olduğu için diğerlerine göre yükseltisi daha az olan dağlar arasında yerini almıştır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Orta Karadeniz'de bulunuyor, Samsun'da yer alıyor Canik Dağları. Yukarıdaki haritada gösterilen kıyı tiplerinden hangisi yanlış verilmiştir? Doğu Karadeniz ya da Karadeniz'in büyük bir kısmında boyuna kıyı tipini görüyoruz. Ancak Türkiye orta kuşakta yer aldığı için fiyort tipi kıyılar görülmez. Çünkü bu buzulların etkili olduğu kutup kuşağında görülen kıyı tipidir. Riya kıyı tipi Boğazlar ve Menteşe kıyıları. Enine kıyı tipi Edremit Kuşadası arasında ve Dalmaçya kıyı tipine baktığımızda Finike Kaş arasında dikkate alınmaktadır. O yüzden burada doğru cevabımızın fiyort, yani görülmeyen de bir kıyı tipi Türkiye'de, yani herhangi bir alanda örnek veremiyoruz. Sinop çevresinde limanlı kıyı tipi görüldüğünü söyleyelim. Bunu da burada belirtmiş olalım. Doğal limanların olduğu yerlerde limanlı kıyıları görebiliyorum. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de Ocak ayı sıcaklık ortalamalarının dağılışının gösterildiği bir harita incelendiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Akdeniz bölgesinde sıcaklık ortalamalarının Güneydoğu Anadolu'dan daha yüksek olduğuna, ki Akdeniz kıyıları Ocak ayında en sıcak ortalamaların bulunduğu alandır. Bu doğru bir ifade. Çünkü orada denizellik etkisi, bunun yanında baktığımızda tabii ki bulunduğu alan itibariyle oradaki basınç merkezleri gibi birçok şey bunu etkileyebiliyor. Aynı boylam üzerinde güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklıkların düzenli bir azalış gösterdiği diyor. Ki aynı boylam üzerinde gittik. Türkiye'de bir denizel bir karasal alanlar var. Alçak yüksek yerler var. O yüzden düzenli bir azalış görülmüyor. Yani belli kısımlarda artıyor, belli kısımlarda azalıyor. Düzenli bir azalış yok. Çünkü yer şekilleri, özel konum şartları bunu değiştiriyor. En düşük sıcaklıkların Kuzeydoğu Anadolu'da yaşandığına, ki Erzurum, Kars, Ardahan, Ağrı gibi alanlarda yaşanıyor. Sıcaklıkların dağılışında denizellik ve yükseltinin belirgin olduğuna, ki Ocak ayı gerçek sıcaklık haritasına bakıyoruz, bu da geçerli. Ege kıyılarında sıcaklıkların Karadeniz kıyılarından daha yüksek olduğu enlem faktörü, buna bağlı olarak daha sıcak, bu da doğru bir ifade. Ama dediğimiz gibi düzenli bir azalış görmedim. Çünkü bazı alanlarda artıp azalma ya da tam tersi belli bir düzen dahilinde olmadığını söyleyebiliyoruz. Örneğin işte çıktık yola Akdeniz kıyılarından daha sıcak. Ama Toroslara çıktım, sıcaklık düştü. Daha sonra daha da alçaldım bazı yerlerde sıcaklık Torosların yüksek kısımlarına göre bir tık arttı. Daha sonra tekrar Kuzey Anadolu dağlarına geldim, sıcaklık daha da düştü oraya çıkınca. Bu şekilde bir değişim var. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Trabzon'da yıl içerisindeki sıcaklık farklılaşmasının Kayseri'ye göre daha az olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Özellikle Trabzon kıyıda, Kayseri iç kısımdadır. Trabzon'da nemlilik fazla olduğu için daha dengeli bir sıcaklık dağılışı söz konusudur. Ve yıl içerisinde sıcaklık farkı çok fazla değildir. Çünkü nem bir yerde sıcaklığı dengeler. Ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk olur. O yüzden burada temel faktörün nemlilik faktörü olduğunu, B şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de köy altı yerleşmeleri süresine göre geçici ve kalıcı olarak sınıflandırılabilir. Buna göre Türkiye'de geçici köyaltı yerleşmelerinin yaygın olması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Ki köyaltı yerleşmelerinin kalıcı ya da geçici olmasındaki en büyük etken oradaki ekonomik faaliyet türüdür. Tarımla daha baskın olan ya da tarımla öne çıkan yerleşmelerin kalıcı özellik gösterebildiği ama hayvancılıkla öne çıkan alanların daha geçici bir özellik taşıdığını söyleyebiliriz. Bu da o alandaki yerleşim bölgesindeki ekonomik faaliyetlerin niteliğiyle alakalıdır. Yani tarım, hayvancılık gibi faaliyetler burada belirleyici bir faktör olmaktadır. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin nüfusu ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Erkek nüfus oranı kadın nüfus oranından fazla. Doğru bilgi ama aradaki fark çok fazla değildi biliyorsunuz. 50.1 erkek, 49.9 kadındı ama erkek nüfus bir tık daha fazla diyebiliriz. Ortanca yaş son yıllarda yaş nüfus arttığı için, Türkiye nüfusu giderek yaşlandığı için artmakta. Kıyı bölgelerinin hepsinde nüfus yoğunluğu Türkiye ortalamasından fazladır. Türkiye ortalamasından fazla olan 3 bölge bulunur. Marmara, bunun dışında Güneydoğu Anadolu ikincidir, Ege üçüncüdür. Bu 3 bölge dışında Türkiye'de yoğunluk dikkate alındığında ortalamanın altına düşer. Yani Karadeniz, Akdeniz gibi bölgelerde 4 tane kıyı bölgesi sayarsak Marmara, Ege, Akdeniz ve Karadeniz, ikisinde Ege ve Marmara'da ortalamanın üstüdür ama Akdeniz ve Karadeniz'de ortalamanın altıdır. O yüzden bu yanlış bir ifade olmuş ki kıyı bölgelerinin hepsinde diyor, iki tane bölgemizi dışarıda tuttuk. Türkiye'nin nüfus artış hızı azalmakta, artmıyor. Son yıllara baktığımızda da en düşük 2020 yılında bunu gördük. Nüfus yoğunluğu her zaman bir önceki sayıma göre artıyor çünkü nüfusumuz artıyor. Örneğin işte 14 diyelim, işte 100 kişi, daha sonra 101, 102 öyle gidiyor, artıyor giderek. Çünkü nüfus artıyor. O yüzden burada 3 ve 4 yani yanlış olan ifadelerimiz oldu. Doğru cevap olarak C şıkkını dikkate almış olduk. Türkiye'nin yıllık nüfus artış hızı 1960 yılında binde 28 iken 2020 yılında binde 5.5'e gerilemiştir. Yıllık nüfus artış hızındaki bu değişime bağlı olarak Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toplam nüfus miktarı Türkiye'de sayım dönemlerinde hiçbir zaman azalmamıştır. Ki bu binde 5'lik bir durum yine artışa karşılık gelir. Eksi değerlere düşmezse nüfus artış hızı, orada nüfus miktarı azalmaz. Binde 5.5'de bir artıştır. Binde 28'de bir artıştır. Sadece daha az artış meydana geliyor. Doğum oranları son yıllarda azaldı ki bunun düşmesinde, yani nüfus artış hızının düşmesinde en önemli etkendir. Nüfus yoğunluğu artıyor çünkü nüfus miktarı azalmıyor. O yüzden yalnız 2'ye ulaştık. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'nin dağlık bir ülke olması, kış sporları, hayvancılık faaliyetleri, yayla turizmi ve ormancılık gibi ekonomik faaliyetlere olumlu katkılar sağlamaktadır. Yukarıdaki haritada numaralandırılan yerlerden hangisinde sözü edilen ekonomik faaliyetlerin daha çok bulunduğu söylenebilir? Türkiye'de ormancılık deyince akla Batı Karadeniz gelir. Kış turizminde yine Ilgaz, Bolu Kartalkaya gibi alanlar karşımıza çıkar. Bunun yanında yaylacılık faaliyetleri de yine Batı Karadeniz'de gelişme gösteriyor. O yüzden yukarıda belirtilenlerin hepsi için daha çok uygunluk için biz 2'yi alabiliriz. Konya çevresinde baktığımızda ormancılık faaliyetleri çok fazla gelişmiyor. Ergene'de çok fazla gelişmiyor. Şanlıurfa'da çok fazla gelişmiyor. İzmir'de tabii ki bir nebze olsun ormancılık faaliyetleri kısmında örneklerimiz az da olsa var ama bir Batı Karadeniz gibi değil. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak koyu renkle gösterilmiştir. Arazi yapısı engebeli olmasına rağmen bu alanların hangisinde yoğun bir tarımsal faaliyet yapılmaktadır? Şimdi bir yıldız dağları ki burada dağlık engebeli ama yoğun bir tarımsal faaliyetten söz edemeyiz. Bunun yanında 2 numara Menteşe yine yoğun bir tarımsal faaliyetten bahsedemeyiz. 4 numara Hakkari yoğun bir tarımsal faaliyetten bahsedemeyiz. Geriye 3 ve 5 kaldı. Şimdi bu kısımda 5 numarada fındık ve çay tarımı gibi önemli tarım ürünleri yetiştiriliyor. O yüzden yoğun bir tarımsal faaliyet var, dağlık ve engebeli alanlardan oluşuyor. Hatta özellikle Doğu Karadeniz kıyılarında yoğun nüfuslu bir durum söz konusuydu. Çünkü ekonomik faaliyetler daha çeşitliydi, dağlık ve engebeli olmasına rağmen. 3'ün olduğu alanda yoğun tarımsal faaliyetler ki çok dağlık engebeli diyemeyiz. Tabii 5 kadar diyemeyiz. O yüzden bunu da eleyebiliriz. Doğru cevabımız 5 numara E şıkkı olarak değerlendirilebilir.
Büyükbaş mera hayvancılığının Doğu Anadolu'da ve Karadeniz'de dağların kuzeye bakan yamaçlarında yaygın olarak yapılmasında aşağıdakilerden hangisinin temel neden olduğu söylenebilir? Mera hayvancılığı için çayır önemli. Büyük ot, büyükbaş. Ama bunun yanında bu çayırların burada olması yaz yağışlarıyla alakalı. Yaz yağışlarında olması burada temel etken olarak belirtildiğinde yağışın mevsimlere göre dağılışıyla alakalıdır. Ki baktığınızda yazların sıcak ve kurak geçtiği yerlerde bu çayır ya da bu hayvancılığın, büyükbaş hayvancılığın meralarda öne çıktığını söyleyemeyiz. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Bazı kentlerin nüfuslanmış olmasında yeraltı kaynaklarının önemli bir payı bulunmaktadır. Aşağıda verilen kentlerden hangisi önemli taş kömür yataklarının bulunmasına bağlı olarak nüfuslanmıştır? Soma, linyit, Yatağan, linyit, Elbistan, linyit, Tavşanlı, linyit, Kozlu ise Zonguldak'ta karşımıza çıkan taş kömürüne bağlı olarak nüfuslanmış ve önemli bir özellik taşımaktadır. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir bölgede endüstrinin gelişebilmesi için sermaye, enerji, ham madde, ulaşım, iş gücü ve pazarlama imkanlarının elverişli olması gerekir. Ulaşım imkanları sanayi faaliyetlerinin yerinin seçiminde önemli faktörlerden biridir. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde ulaşım imkanlarının gelişmiş olmasında sanayi faaliyetlerinin etkisi daha azdır? Antalya'da özellikle turizm ve sera tarımıyla öne çıkan bir ilimiz. Bu yüzden diğerlerine göre baktığımızda sanayi faaliyetlerinin gelişiminde etkisi daha azdır. Adana tarım ve tarıma dayalı sanayiyle gelişmiştir. Mersin yine sanayinin önemli olduğu alanlardan birisi. İskenderun Demirçelik, en büyük demirçelik fabrikası burada. Gaziantep yine baktığınızda tarım, bunun dışında sanayi gibi özelliklerle öne çıkmıştır. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Karayolu ulaşımında geçitler engebeli sahaların aşılmasında son derece önemli bir rol oynar. Karadeniz bölgesinin yer şekilleri göz önüne alındığında bölgede karayolu ulaşımında kullanılan en yüksek rakıma sahip geçit aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi sorusu ki bu Ovit Dağı'dır. Rize'de bulunmaktadır. Kaçkar ki özellikle baktığınızda Doğu Karadeniz'in ya da Karadeniz'in en yüksek yerini oluşturur. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. Ilgaz ve Ecevit Batı Karadeniz. Zigana'ya baktığımızda Doğu Karadeniz ama Ovit yani Kaçkar kısmını dikkate aldığımız için bu kadar yüksek bir rakıma sahip değil. Bunun dışında Sertavul ise zaten Akdeniz'de bulunuyor. Mersin, Silifke ile Karaman'ı birbirine bağlıyor.
Sıradaki sorumuzda genel ticaret sisteminde ekonomik faaliyetlere göre dış ticaret şeklinde gruplandırılır. Buna göre Türkiye'nin ithalatında verilen faaliyetlerin payının en yüksek olandan en düşük olana doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? İthalatta da ihracatta da birinci sanayidir. Yani imalattır. İkisinde de birinci sanayi ya da imalat. O zaman 3'ü ben aldım. İkinci olarak ithalat için söylersem madenciliktir. Ama ihracatta ikinci tarımdır. Ancak ithalatı sorduğu için ben madenciliği ikinci olarak aldım. Bunun yanında 3 numara tarımdır ki ithalat için 3 numaranın tarım olduğunu söyleyebiliriz. Geriye diğeri kaldı. O zaman bu da 4 numara oldu. Yani doğru cevabımız burada D şıkkı olarak değerlendirilebilir. İhracatı dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Bu ithalat için bir sıralamaydı. İhracatta yine bir sanayi demiştik. 2 tarım, 3 madencilik kısmına geliyoruz ya da o üçüncü oluyor. Yani orada ikinci ve üçüncünün yeri değişiyor. Böyle bir sıralamada mevcut. Tarihsel konutlarını bütünüyle koruyan yerleşmeler turizm açısından önemli alanlardır. Türkiye'nin bu özelliğe sahip birçok turistik yerleşmesi bulunur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'nde yer alan turistik konutlarıyla ünlü yerleşmedir? Ki miras listesine dahil olan yer Safranbolu evleridir. Ki bu alan oldukça tarihi dokusuyla öne çıkmış ve UNESCO tarafından Dünya Kalıcı Miras Listesi'ne dahil edilmiştir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Sıradaki sorumuzda ise Türkiye'de iller ve bölgeler arasındaki kalkınmışlık farkını azaltmak için son yıllarda çok sayıda proje hazırlanmıştır. Bunlardan biri de Doğu Karadeniz Bölgesel Gelişme Projesi'dir. Yani kısaca DOKAP. Aşağıdaki illerden hangisi bu proje kapsamında yer almaz? Samsun ki hem DOKAP'ta hem Yeşilırmak'taydı. Artvin sadece DOKAP'ta. Ordu yine DOKAP. Trabzon DOKAP ama Kastamonu için bu projeye dahil olmadığını, Batı Karadeniz'de bulunan bir il olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle.